Yaylar ve yükselen yaylar arkadaşlar merhaba, nasılsınız? 8-14 Eylül haftasını konuşacağız şimdi sizlerle. Bu hafta bizi geçmişe götüren, geçmişte yapmış olduğumuz her neyse bunların tekrar böyle yaşanabilecek olduğu önemli bir haftaya giriyoruz. Karma ve kader konularının çok fazla ön plana çıkabilecek olduğu bir hafta olduğunu da altını çizmek istiyorum. Neden? Çünkü Güney Ay düğümünün çok fazla işin içerisinde olduğu bir hafta. Merkür, Güneş ve Güney Ay düğümü arasında bir stelyum oluşuyor. Stelyum 3 veya daha fazla göstergenin kavuşumuna deniliyor. Tabii bu Merkürle Güneş'in kalbine, Güney Merkür Güneş'in kalbine oturacak hafta sonu. Bu da Güney Ay düğümünün çok yakınlarında oluyor. Yani oldukça geçmiş konuların veya geçmişle alakalı kararlar alabilecek olduğunuz, yaşadıklarınızla alakalı kararları alabilecek olduğunuz bir hafta. Bunların yanında Jüpiter'de bir sekstil açı veriyor bu stelyuma. Burada şimdi çok önemli iki gösterge var. Merkür Başak Burcu'nda yönettiği ve yüceldiği bir burçta. Jüpiter de Yengeç Burcu'nda yüceldiği bir burçta. Aralarındaki bu sekstil açı olaya pozitif bir yorum katmak isteyecektir. Bir şeyleri büyütecek, genişletecek. Çok fazla iletişimler kuracaksınız. Kendinizi çok fazla ifade etme durumları olacak. Geçmişi çok fazla bir şekilde tekrar etme, yaşanmışlıklar, yaşanmışlıklar, yaşanmışlıklar böyle bir defter gibi önünüze serilebilir arkadaşlar. Sizin bu 10. evinizde olacak. Şimdi 10. ev kariyer meselelerini, otorite figürleriyle olan ilişkilerinizi, ilişki sorunlarınızı, hedeflerinizi, planlarınızı, organizasyonlarınızı anlatan bir evdir. Disiplinize olduğunuz konular neyse bunlarla alakalı meseleleri aslında masaya yatıracaksınız. Güneş, Merkür ve Güney Ay düğümünün bu kavuşumu eski konuları aslında ön plana çıkartacaktır. Yaşanmışlıklar, yaşanmışlıklar, eskiler, yerleşmiş konular, işte mesleğinizle, kariyerinizle alakalı olan veya otorite figürleriyle aranızdaki ilişkiler ön plana çok fazlasıyla çıkacaktır. Jüpiter'in buradaki sekstil açısıyla kendinizi çok fazla ifade etme, düşüncelerinizi sık sık tekrar etme, aynı şeyleri konuşma durumlarını yaşatabilir sizler için. Tabii bunlar aslında bir şeylerin kazanma, elde etme yolunda olacaktır. Eskiyi gözden geçirmeniz gerekiyor. Az önce bahsettiğim işte iş, meslek, kariyer dedim ya. Bu konularda Geçmişi masaya yatırıp bırakmanız gereken ne? Belki de bir tutumunuz var, bir çok fazla kendinizi zorunlu hissettiğiniz, gerekli olduğunu hissettiğiniz bazı alışkanlıklarınız var. Belki bunları hayatınızdan uzaklaştırmanız gerekiyor. Uzun zamandır çözmediğiniz ya da göz ardı ettiğiniz meseleler her neyse kariyerinizde, iş hayatınızla alakalı onları masaya yatırıp yapmanız gereken konuşmaları yapmanız, söylemeniz gerekenleri söyleyip ya da duymanız gerekenleri duyduktan sonra aslında bir analiz sürecine gireceksiniz arkadaşlar ve bundan sonra artık eskisi gibi olmamak için adımlar atmak, kararlar almak, bir vizyon oluşturmak gerekli. En başında ne demiştim konuşmanın? Ne ektiyseniz onu biçebilecek olduğunuz bir zaman. Çünkü aslında şu anda ne biçiyorsanız aslında bunları ekmiştiniz. Bu felsefeyi göz ardı etmeden kaderi bir noktada da sizler yaratıyorsunuz. Yani ağır bir cismi, gerçek mi diye bir gerçek var. Ağır bir cismi bırakırsanız ne olur? Düşer. Yani onun düşmesi sizin bırakmanızın bir sebebiydi. Neden sonuç ilişkilerini bu süreç içerisinde iş konularında çok fazla kullanmanız, dile getirmeniz sizin yararınıza olacaktır. Çünkü bir geleceğe yönelik bir olumlu bir şey istiyorsanız, yani geleceğinizi şekillendirmek istiyorsanız çözümler bulmalısınız şimdiye yönelik. Yani sizi o geleceğe ulaştırmanın önündeki engeller ne? Bunları analiz ettikten sonra bunları aşmak için de ayrı bir çaba harcamaya başlayabileceksiniz sevgili arkadaşlar. Benim bu haftalık sizlere anlatacak olduklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.